Selamlar değerli dostlar. Facebook profilinize nasıl Twitter bağlantısı ekleyebilirsiniz? Bunu göstereceğim. Şu anda uygulamadayken sağ üstteki 3 çizgiye tıklayıp menüdeyken ayarlar simgesini seçeceğiz. Daha sonra ayarlar ve gizlilikteyken tercihlerin altında hedef kitle ve görünürlük kısmı yer alıyor. Profil detaylarını seçtiğimizde ise hakkında iletişim bilgileri ve sosyal bağlantı ekleyi seçiyoruz. Burada yeni bağlantı ekle dediğimizde gördüğünüz gibi burada X karşımıza çıkıyor. X'i seçtiğimizde ise burada X'te yani Twitter'da kullanmış olduğumuz kullanıcı adını, yani hesabımıza, Facebook profilimize eklemek istediğimiz Twitter hesabındaki kullanıcı adını buraya dilediğimiz gibi yazıyoruz. Burada yazdıktan sonra kaydet dediğimizde ise burada X hesabımızdaki kullanıcı adındaki yazmış olduğumuz Facebook hesabındaki profil kısmına eklediğimiz bağlantıyla beraber artık bu şekilde kullanabiliyoruz. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bugünkü videomuzda X yani Twitter hesabınızın bağlantısını Facebook profilinize nasıl ekleyebilirsiniz bunu göstermiş oldum. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız, yapamadığınız veya hata aldığınız herhangi bir kısım yer alıyorsa yorumlar kısmında yazarsanız sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Umarım videomuz yararlı olmuştur, işinize yaramıştır. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, bay bay.